Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba.
Bugün kalemlik ve kumbara yapacağız.
Bunu yapayım.
Evet, kalemlik ve kumbara yeni etkinliğimiz. Hadi bakalım açın, açın da görelim neler çıkacak. Çok heyecanlı bir şey bu. En sevdiğim şey. Hadi bakalım.
Uy.
Yeni etkinlikte bizi neler bekliyor acaba?
Aha.
Hadi bakalım.
Şimdi kutuyu açmaya geldik.
Kutuyu açalım kutunun için. Ama oturur musun Derin? Hı.
İçinde boya var ve bir tane fırça var.
Evet, şimdi teker teker tanıt bakalım neler varmış içinde.
Buradan açılıyor. Dünkü Ebru setinde arkadaşlar yine bugünkü gibi eğleneceğiz bence.
Aa, ben
Oo, evet, ilk önce yapboz var. Onu yapacağız. Sonra boyayacağız herhalde, değil mi?
Evet, bu kadar bir şey.
Boyalar nerede?
Bilmiyorum.
İçinde yok mu boya? Olması lazım.
Ha, orada.
Boya olmadan olur mu?
Burada. Ama en aşağıda olduğu için
Ulaşılması zor. Evet, kim hangisini alacak şimdi bakalım. Durun. Burada gördüğüme göre kelebek kalem kutusu, evde kumbara. Hadi bakalım karar verin.
ben bu.
Neymiş seninki?
Ben de bu.
Bak bakalım. Neymiş? Seninki kalemlik.
Benimki buymuş.
Ne ben açamadım.
Tamam, abi yardımcı olacak.
Evet, burası iyice gitti.
İsterseniz ben size yardımcı olabilirim.
Evet gençler.
Bir. Bitmiş bu.
Evet, şimdi o ıvır zıvır şeyleri, biraz güç gerektiren şeyleri ben yaptım.
Gördüğünüz gibi yerleştirdik hepsini.
Şu anda kelebek kalemliğimiz ve kaplumbağa kumbaramız hazır.
Kızım hayır açma.
Evet, şimdi Eren ve Derin kendi hayal güçlerine göre bunları boyayacaklar.
Benim de evim var.
Evet anneciğim, o bir kum.
Ve tiyatro.
Hadi bakalım, herkes şimdi istediği renkle, istediği şekilde boyasın.
Ben bunu seçiyorum.
Bunun rengini yine açamıyorum ki.
İstediğim yeri yapabilirim.
Tabii ki artık senin hayal gücüne kalmış. Her yerini boyayacağız. Hadi bakalım.
Ama ilk önce hepsini açmamız lazım.
Ben ateşini boyayacağım.
Evet, neyle boyuyoruz?
Kırmızı.
Kırmızı.
Mavi.
Sen mavi. Hadi bakalım.
Ben en sevdiğim renkle başlıyorum.
Bak.
Evet, hadi bakalım. Mavi bir kumbaran olsun mu istiyorsun Derin?
Evet.
Hmm.
Çünkü yerinde öyle.
Yo, sen istediğin renge boyayabilirsin. Sen hangi rengi seviyorsan ona boya bence.
En sevdiğim mavi.
Mavi mi?
Oy şaşırdım, hani turuncu ve pembeydi.
Tamam. Evet, bence de. Ve çok dikkatli bir şekilde boyuyoruz.
Ama artık istediğim mavi oldu.
Aferin. Bence sen bilirsin ama rengarenk olsa daha iyi olmaz mı Eren?
Küçük bir Picasso işe başladı.
Şimdi TV'ye başlıyorum.
Ama birbirlerine karıştırmayalım, tamam mı boyaları aşkım?
Kedisini
En dikkatli şekilde.
Oo, düşüyor.
Evet.
Boya bakalım. Evet, çatısı değil mi? Kırmızı mı olur çatısı?
Ben boy istiyorum.
Evet, çok güzel olmuş. Hadi bakalım. Çok da güzel boyuyorsun aşkım.
<laughs>
Evet, harika bir kelebek.
En
Ha tabii tatlım var.
Harika.
küçük bir Picasso devam ediyor.
Siyahda benim timişim var.
Oo. O kırmızı mı kızım?
Evet.
Baksana hangi renk o?
Siyah.
<laughs> Hani kırmızıydı? Hadi bakalım.
Bu işi de
Orası da siyah mı olsun istiyorsun?
evet.
<laughs>
Şu an en sevmediğim şeyi yapıyorum.
Birazcık bu işi siyah oldu ama.
Neyi?
Boyamayı.
Neden?
Seviyor musun?
Sevmiyor musun?
Uy.
Hadi bakalım.
Ben bütün yerleri seviyorum.
Şu an en matematik gerektiren şey.
Bence de, değil mi? Resmin içinde de matematik var Eren'cim.
Açı lazım.
Görmesini bilene.
Ben birazcık timişi ayıp çünkü bu işi timişi olacaktı.
Açı lazım. Ve en iyi olduğum konu bu.
Evet.
Yaşlı.
Ben
Sonuna kadar boyasana ama anneciğim.
Ama boyayacağım.
Kırmızıyı bitirseydin ya ilk önce. Ha, aferin.
şu an çok kötü yapıyorum biliyorum.
Ben tutu yapmıyorum.
Şu an gelecek. Güzel bir şey bekliyorum sanki.
Hadi bakalım. Neler çıkacak çok merak ediyorum ya.
İçinde ne var merak ediyorum.
Sırada beyaz.
İçinde ne var değil. Hangi renklerle neler çıkacak çok merak ediyorum.
Şu an yeşil sevdiğim bir renk.
Nasıl boyayacaksınız? Sonunda neler olacak?
Şu an çok uyumlu renklerle.
Bakayım. Çok güzel oluyor.
Benimki
Bakayım. Seninki de çok güzel oluyor anneciğim.
birazcık daha değil.
Ama alırken bak koluna dikkat et.
Tamam.
Çok güzel ve uyumlu renkler.
Kelebeğin hangi renk olacak?
Bilmiyorum.
Karar vermedim mi daha?
Kelebek timişi mavi.
Ama hayır, oradaki renklere bağlı kalmayın. Siz kendi ihtiyacınız, istediğiniz şekilde yapın, tamam mı?
Peçete.
Dünyanın en saçma kelebeğini yap.
Uuu, beyaz.
Beyazı nereye boyayacaksın?
Onu da bu işin.
Hadi boya bakalım. Güzel oluyor.
Beyaz. Bitmiş.
Nasıl bitmiş? Daha başlamadı.
Nasıl bitti?
Ben daha bu işini bitirmedim onu.
Çok fazla almayın ama bak her yerine yetsin boyalarınız. İkisini de boyayabileceğiniz kadar boya var burada ama ziyan etmeyin. Yetsin ikisine de, tamam mı? Anlaştık mı?
Şu an
Hı.
Şöyle oldu.
diğer kısımlarını nasıl yapacağım tahmin ediyor olabilirsiniz.
Çok fazla alma. Dikkatli boya. Hı.
Şimdi yuvaya boyayacağım.
Hangisine bandırıyorum?
Oo, yuvarlağı boyama çünkü onu bunu yapıştıracağız ya.
Şu an hangisine bandırdığımı biliyorum.
Bunu boya, tamam mı?
Hangisine bandırıyorum?
Yuvarlağı onu yapıştıracağız. Orayı boyamana gerek yok.
Uh-oh.
Evet.
Boyadım yanlışlıkla.
Tabii de kelebeği silah yapacağım.
Tamam, etrafını boya o zaman.
Silah. Siyah.
Neyse yap bakalım. Siyah da güzel bir renk sonuçta.
Ben şimdi yeşil.
Benim en sevdiğim renklerden biri siyah.
Artık en sevdiğim yer yeşil de boyayacağım.
Sen kaplumbağayı ne zaman boyayacaksın Derin?
Bundan sonra boyayacağım.
Tamam.
Ben bu işini yeni ait boyayacağım ha.
Keşke tam tersini yapsaydım.
Boya bakalım.
Duy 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 duy. Uy uy ay ay.
İşte düşünmen gerekiyordu ilk başta.
Ya da uy uy. Biraz. Aa, silmedim yanlışlıkla.
Evet. Ya fırçanı temizlemeden şimdi ne olacak? Açık yeşil olacak beyazla karıştırdığın için. Değişik bir ton oldu.
Evet. Ben şimdi
Biz de görebilir miyiz? Çevirebilir misin bize? Oo, çok değişik olmuş.
ama birazcık da
Bence bu renk daha güzel olmuş. Açık yeşil. Her tarafını boya ama. Bak yarım yarım bırakma, tamam mı?
Sessiz kalmak resime dair.
Evet. Düşünüyorsun.
Bu da bitti.
ben çok güzel. Yetişti sen ne yapsaydın?
Ben de yaparım.
Bunun içinde şey var, yeşil var.
İşte. <laughs> Evet, kardeşinin eseri.
Beyaz. Severim.
Ben beyaz şey.
Aa bak bir kanadı siyah beyaz değişik oldu böyle de.
Ay temizlemedim. Temizleden olmaz.
Temizlemeden olmaz. Bak yeşil oldu çünkü şey beyaz.
Hadi boyayacağım.
Kelebeğim böyle olmayacak.
Hani benimki de çok.
Değişik renklerde.
Resimişi de bu. Sessiz olayım yoksa susmazsa yapamayız.
<laughs>
Bu kısımları hep siyah, diğer kısımları da beyaz yapacağım. Bütün beyazları kullandım.
Bu işini merak ediyor musun?
Çok merak ediyorum. Döndürür müsün?
Wow.
Wow, çok güzel olmuş.
Bitti bile.
Ön tarafını da boyayalım.
Şunu da boyayayım.
Orayı da boya siyahla. Ondan sonra kaplumbağayı da boyayalım.
Şunu şimdi
Orayı boya sen siyaha şimdi.
ama bundan sonra onu boyayayım.
Evet, ondan sonra onu boyayacağız. Hadi bakalım.
Ben içinde boyamak istiyorum.
Böyle evde etkinliklerin olması çok eğlenceli oluyor.
Evet, kelebeğim bitti.
Benimki daha bitmedi.
Bu da arkasına boyayacağım.
<laughs> Değişik bir kelebek oldu. <laughs> Niye bu kadar siyah kullandın çocuğum ya? Psikolojik durumunu şu anda sorgular oluyorum yani.
Bu işi de bitti şu.
Şu an keşke ilk önce boyasaydım.
Dışını mı?
Bunu da göstereyim.
Vay, değişik olmuş.
Benimki değişik oldu mu?
Evet, seninki de değişik oldu.
Ay ay. Ama daha kaplumbağayı boyayacağım.
Değişik tonlamalar yapmışsın burada.
Değişik olma. Birazcık
Hı.
şey bitmiş.
Evet, kaplumbağayı da bırak ama hangi renge boyayacaksın kaplumbağanı?
Birazcık şöyle minicik boyayayım. Evet,
Bitti mi? Bakayım ön yüzüne. Aa, değişik oldu.
şimdi
Evet, şimdi kaplumbağayı da boyayalım.
onun başını yeşil.
Yeşil mi yapacaksın?
Bu yeşil yeşil.
Evet, orası yeşil oluyor, evet.
Bu sarı.
Sarı mı?
Bu sarıyı tanımadım mı?
Ne bileyim, yeşille karışmış ya biraz. Çok sarı gibi durmuyor yani.
Evet.
Hı.
Ay şimdi Şimdiden olmazdı.
Evet. Al bak, bunun nasıl daha iyi olacak.
Bu işini boyuyor.
Arkası en iyisi
Kolun siyah oldu mu?
Yeah, bakayım.
olacak. Şu an arkasını görünce sevineceksiniz.
Bundan sonra da bu.
<laughs>
Rengarenk değil mi? İçim alacak.
Aa, o sadece geldi.
Bakayım. Wow, çok güzel oldu. Bak işte. Niye şöyle renkli yapmadın ki?
Ama biz
Daha iyi. Bence kelebek daha iyiydi.
Kelebek siyah siyah. İçim karardı. Hadi bakalım. Çevir şimdi bize.
Bir de içini boyayacağım.
İçini boyamana gerek yok, o kadar.
Tamam, zaman bitti.
Kelebeğini çevir. Göster bize. Evet.
İyi baktığım yere arkası olabilir yani.
Bitti.
Bitti mi? Bakalım.
Her şeyim bitti.
Bu da siyah komple
Ama yeni ayet oldu bu.
Bence en çok siyah.
Tamam, anladım. Evet arkadaşlar. Evet, şu kelebeğimiz. Bir döndürür müsün?
Evet, yarısı siyah.
Evet, döndür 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 döndür.
Bu işi de
Dur bir dakika, dur, ellerini şey dur.
Evet.
Tamam, bu da senin. Şöyle.
Benimki kurudu zaten.
benimki de hayat.
Şöyle kaplumbağası da böyle. Böyle bir şey oldu. Evet. Bizim etkinliğimiz bugünlük bu kadar.
Kim daha iyi boyadı, kim daha kötü boyadı söyleyin.
Evet, bu Derin'in, bu Erin'in yorumlarınızı bekliyoruz.
Bu siyah çocuk, bu siyah herif.
Evet. Hadi arkadaşlara veda edelim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet gençler, kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayın.
Şimdi bay bay.
Bay bay. Biz gidiyoruz.